Kurban Bayramı, Kurban Bayramı. Şimdi Kurban Bayramı çok kişi, çok kişi için Kurban Bayramı kim bilir ne gibi anılar ve duygular uyandırıyordur. Belki kalkıp iyi giysiler giyinip annenizin, babanızın e, ellerini öptüğünüz anlar aklınıza geliyor. Kimi dedelerini, kimi teyzelerini hatırlıyor. Köyünüz var mı? Orada mı Kurban Bayramı'nı kutlardınız? Yoksa şehirde mi olurdunuz? Belki babanızla, amcanızla pazara gidip bir koyun seçtiğinizi anımsıyorsunuz. Babanızla pazarcının anlaştıkları zaman büyük hararetle nasıl e, el sıkıştıklarını hatırlıyorsunuz. Kurban Bayramı aile ay, e, anılarını canlandırıyor. Bazen sadece bayramlarda birkaç akrabayı görürdünüz. Uzaktan oturan bir kuzeninizi, köyde yaşayan, e, yaşı ileri olan, e, yaşı çok ilerlemiş olan neneyi. Belki yeni torunlar vardı ailenizde. Yanaklarını mıncıklardınız ve fotoğraf çekerdiniz, gülerdiniz, kucaklardınız, severdiniz. Anılar, anılar. Misafirler ve komşular da gelirdi, selamlaşırdınız ve iyi bayramlar derdiniz. Kurban kesilirdi, kuzuyu yüzmek ve etleri hazırlamak için büyük bir iş olurdu. Bütün gün boyunca keserdiniz, pişirirdiniz. Anılar. Benim için her sene biz kayınpederimizdeydik. Kayınpederimdeydik. Kayınpederim yani babam her sene iki koç kestirir, kestirirdi. Onunla ben pazara giderdim. Pazar çok kalabalık olurdu. Neredeyse geçecek bir yer kalmaz e, olurdu. Orada birkaç kişi boğayı kamyonette, kamyona bindirmeye çalışırlardı. Büyük bir olay.
Ee, babam aktif, yani dolaşan koçları, e, hayvanları seçerdi. Koçları yeğeninin kamyonetine bindirip bağlardık. Ondan sonra nereye? Kesim yerine giderdik. Kesim yeri ilk yıllarda pek müsait değildi, olmazdı. Sonradan düzeltmişler. Kanal, vinçler vardı, bol bol su var artık. Her zaman hayvanları düşünüyor, düşünürdüm. Oraya gidince korkmaya başlarlardı. Ne olacağını bir şekilde bilirlerdi. Bakardım ölümlerine nasıl giderlerdi. Kendi ölümümü düşündüm, düşünürdüm. Ben de nasıl gireceğim? Kurban kesmek ne demek? Anlamı nedir? Kurban kesmek neredeyse dünya kadar yaşlı bir tören. Adem ve Havva günah işledikleri zaman çıplak olduklarını anladılar. Kendilerini, kendilerine giysi olarak ne yaptılar? İncir yapraklarını diktiler. Ancak Rab onlarla yüzleştiği zaman başka giysi verdi. Kutsal yazılara bakalım. Yaratılış üç yirmi bire geçelim. üç yirmi bire. Rab Tanrı Adem'le karısı için deriden giysiler yaptı. Onları giydirdi. Hmm. Peki Rab, Rab neden bunu yaptı? Kutsal yazılar nedenini anlatmıyor. İncir yap- yaprakları yetmez miydi? Yoksa daha derin bir anlamı mı var? Kesin olarak bilmiyoruz. Ama bu noktaya kadar evrende ölüm henüz olmamıştı. Yeni bir olay. İlk kurban kesen Rabbin kendisiydi. Pamuktan veya yünden, yünden bir şey vermedi Rab. Neden bir deri? Neden bir deri? Hayat veren, Rabbin kendisi hayat veren, neden bir hayvan, hayvanın hayatını aldı bu iş için? Ders mi var içinde? Adem ve Havva'nın iki oğlu vardı ilk olarak. Habil ve Kabil olarak tanına, tanınırlar e, Türkçe'de. Kutsal Kitap çevirisinde, bizim çevirimizde e, Kayin ve Habil olarak yer alıyorlar. Yaratılış dörde geçelim. Yaratılış dört, bir ve e, sekize kadar okuyacağım. Adem karısı Havva ile yattı. Havva hamile kaldı ve Kayin'i doğurdu.
Rabbin yardımıyla bir oğul dünyaya getirdim dedi. Daha sonra Kayin'in kardeşi Habil'i doğurdu. Habil çoban oldu, Kayin ise çiftçi. Günler geçti. Bir gün Kayin toprağın ürünlerinden Rab'be sunu getirdi. Habil de sürüsünden ilk doğan hayvanlardan bazılarını, özellikle de yağlarını getirdi. Rab Habil'e ve sunusunu kabul etti. Kayin'le sunusunu ise reddetti. Kayin çok öfkelendi, suratını astı. Rab Kayin'e, niçin öfkelendin diye sordu. Niçin surat astın? Doğru olanı yapsan seni kabul etmez miyim? Ancak doğru olanı yapmazsan günah kapıda pusuya yatmış seni bekliyor. Ona egemen olmalısın. Kayin kardeşi Habil'e, haydi tarlaya gidelim dedi. Tarlada birlikteyken kardeşine saldırıp onu öldürdü. Anlaşılan kurban sistemi çok erkenden bilinen bir işti. Peki Rab Kayin'in sunusunu neden kabul etmedi? Neden kabul etmedi? Çiftçi olarak toprağın ürünlerinden sundu. Normal gibi görünüyor ilk olarak. Habil çoban olarak ilk doğan hayvanlardan bazılarını sundu. Normal gibi görünüyor ilk olarak. Özellikle de Habil yağlarını da getirdi. Hmm. Burada sanki Habil bilinen bir talimatı yerine getiriyormuş gibi davranıyordu. Yani kendi uydurduğu bir şey değildi. Neden özellikle yağlarını getirdi? Kutsal Kitap bu ayetlerde açıklamıyor. Daha ayrıntılı bir yorum buluyoruz ancak İbraniler kitapçığında. İbranilere geçelim. İbraniler on bir dört. İbraniler on bir dört. Habil'in Tanrı'ya Kayin'den daha iyi bir kurban sunması iman sayesinde oldu. Hmm. İmanı sayesinde doğru biri olarak Tanrı'nın beğenisini kazandı. Çünkü Tanrı onun sunduğu adakları kabul etti. Nitekim Habil ölmüş olduğu halde iman sayesinde hala konuşmaktadır. İlk olarak kurban sunmasının esasında iman gerek. İman gerek. Ama ne gibi bir iman? Ne gibi bir iman? Her ikisi, yani Habil ve Kayin, Allah'a inanıyorlardı değil mi? İnanıyordu. Her ikisi de sunu yaptı değil mi? Aralarındaki iman farkı neydi? Aralarındaki iman farkı neydi? İmanın hedefi olması gerek. Biri bana ben Allah'a, peygamberlere, kutsal yazılara inanıyorum diyor. E Kayin onlara inanmadı mı? Sadece o mu? Var olduklarına e, var olduklarına inandı. Ha, Allah var. Var oldukları olduğuna inanıyor. Peygamberler var. Var olduklarına inandı. Ama bu yeter mi? Ancak bu ayetlerde söz edilen iman, o şeylerin var olduklarına olan inanç değildir. Değildir. Gerçek iman bundan daha derindir. Daha derindir. Demek ki doğruluk sadece kurban kesmekle ya da sunu yapmakla ilgili değildir. İlgili değildir. İbrahim kurban keserdi. Yaratılış yirmi iki ikide Kutsal Kitap Allah'ın İbrahim'e oğlunu bir kurban olarak sunmasını buyurduğunu söylüyor. İlginç şey, özellikle yakmalık sunu olarak sunmasını emretti. Yakmalık sunu nedir? Yakmalık sunusu nedir? Postu hariç bütün hayvan yakılırdı. Bütün hayvan yakılırdı. Hiçbir parçası yenmezdi. Anlaşılan İbrahim yak, yakmalık sunusunun ne olduğunu bilirdi, değil mi? Daha önce bildi. Bu olaydan önce adakları keserdi. Peki anlamı neydi? Anlamı neydi? Şu an bir koç için ne kadar para istenir? Bugünlerde İbrahim gibi kaç kişi bir yakmalık sunu keser? Bir lokma et değil. Hayvanın tümü yakılır. İbrahim gibi yakmalık, yakmalık sunu sunan yoktur kardeşler. Yoktur. İsrail'in döneminde halka kurban talimatları verildiği zaman kurbanın anlamına daha fazla ışık tutulurdu. Aslında İbrahim ve öncekiler anlamını biliyordu. Ancak İsrailliler bu bilgiyi büyük çapta Mısır'dayken kaybettiler.
Bilmediler. Tamam, Levililere geçelim. Levililer dört yirmi yedi. Levililer dört yirmi yedi. Rab Tanrı Musa aracılığıyla bilgelik veriyor İsraillilere. Levililer dört yirmi yedi. Kurbanın anlamının ne olduğunun peşinde koşuyoruz şu an. Levililer dört yirmi yedi otuz bire kadar okuyacağım. Eğer halktan biri Rabbin buyruklarından birinde yasak olanı yapar, bilmeden günah işlerse, günah, suçlu sayılır. İşlediği günah kendisine açıklanırsa, günahından ötürü sunu olarak kusursuz bir dişi keçi getirmeli. Elini günah sunusunun başına koymalı ve yakmalık sunuların kesildiği yer, yerde onu kesil, kesmeli. Kahin, yani e, eski ahitte bu çeviride kahin olarak e, rahip diyebiliriz. E, Rabbin tapınağı, tapınağında hizmet veren bir kişi, kahin. Yani peygamberlik değildir. Kahin sununun kanına parmağına batırıp yakmalık sunu sunağının boynuzlarına sürecek. Artık kalan kanı sunağın dibine dökecek. Kişi keçinin bütün yağını esenlik kurbanında olduğu gibi ayıracak. Kahin Rabbin, Rabbi hoşnut eden koku olarak onu sunakta yakacak. Kişinin günahını bağışlatacak ve kişi bağışlanacak. İlginç bir e, yorum var burada. E, yanan ya hoş kokulu mu? Değildir ama neden Rab bundan hoşnut kalırdı? Ee, İlk olarak bu ayetlerde birkaç şey görüyoruz. İlk olarak değişik sunular var. Değişik sunular vardı. Ayetlerin içinde esenlik kurbanından bahsedildi. Tamam, esenlik kurbanı neydi? O bir tür şükran kurbanı. Şükran sunusu. Diğer tarif edilen sunu, yani ilgimizi çeken, en çok şu an bu konumuzda ilgi çeken günah sunusuydu. Doğrudan doğruya bu sunu günahla ilgiliydi ve günaha kefaret ederdi.
Hayvanın kanı sunağın boynuzlarına sür, sürülürdü. Bu ne demekti? Bir hayvan kesiyorsun, ondan sonra onun kanı, bir sunak vardı, orada bir boynuz vardı köşelerde, kan koyuyorsun üzerine. Ya bu ne demek? İlginç değil mi? Yeremya'ya geçelim. Yeremya on yedi. Yeremya on yedi birde bir ayet var ve bir anlam veriyor, anlam gösteriyor bize. Bu araştırma ile birlikte biz şöyle anlıyoruz. Bir konuyu incelerken bütün kutsal kitabı okuyoruz. Bütün bilgi bir noktada değildir. Buradan biraz, şuradan biraz bir araya topluyoruz, gerçeğe varıyoruz. Yeremya on yedi bir. Yahuda'nın günahı demir kalemle yazıldı. Yüreklerinin levhaları sunaklarının boynuzları üzerine elmas uçlu aletle oyuldu. Ne demek? Hayvanın kanı ada sunanın günahını tapınağa kaydetti. Günahımız aktarılıyor hayvana, o kan koyulur. Demek bir kaydı var bizim günahımız. Yani günah kan aracılığıyla tapınağa nakledildi. Yağları, yağları pardon ise a, yakıldı. Neden yakıldı? Yağ günahı temsil ederdi, temsil etti ve yakıldığı zaman ne demek? Yok oluyor. Yani bu bir kefaretin simgeleridir. Şimdiye kadar kurban ile günahın bağlantısını gördük. Adem ve Havva günah işledi. Allah ne söyledi ona o zamanda? Ne söylemişti Adem ve Havva'ya? iki, on, Yaratılış iki on yediye, on yediye geçelim. iki on yedi Yaratılış. Rab onlara ama iyi ile kötüyü bilme ağacından yeme dedi. Aslında Adem'e konuşuyor. Çünkü ondan yediğin gün kesinlikle ne olacak? Ölürsün. O zaman bir bağlantı var burada ve bu son derece önemli bizim anlamamız için. Günah, ölüm. Günah, ölüm. Beraber geliyorlar. Hezekiel on sekiz yirmiye geçelim ve bu bağlantıyı Peygamber Hezekiel açıkça gösteriyor. Hezekiel on sekiz yirmi. Hezekiel on sekiz yirmi. Ölecek olan günah işleyen kişidir.
Günah, ölüm. Günah, ölüm. Her zaman beraber görüyoruz kutsal yazılarda. Oğul babasının suçundan sorumlu tutulamaz. Baba da oğlunun suçundan sorumlu tutulamaz. Doğru kişi doğruluğunun, kötü kişi kötülüğünün karşılığını alacaktır. Yani günahın karşılığı nedir? Ölüm. Son derece önemli. Biz bu temel e, kavramı bilmezsek kutsal yazıları anlayamaz, anlayamayız. İbrahim'in kestiği her kurban bu gerçeği anlattı. Günah, ölüm. Günah, ölüm. Günahın ücreti, ücreti ölümdür. Ama bir dakika, bir dakika diyorsunuz bana. Kimin ölümü gerekiyor? Günah işleyenin mi yoksa bir hayvanın mı? Kim ölecek? Günah işleyenin ölümü gerekiyor. Hmm, durumumuz biraz çamur oldu bir, bir saniye. İbraniler, İbranilere on dört. İbraniler onuncu bölüm dördüncü ayete geçelim. İbraniler on dört. Çünkü boğalarla tekelerin kanı günahları ortadan kaldıramaz. Ha? Çünkü boğalarla tekelerin kanı günahları ortadan kaldıramaz. Ama bir dakika. Rab demedi mi bu hayvanı buraya gelin, keseceksiniz, kanı koyacaksın, bağışlanacak. Ama burada bu ayette bu kan bir günahı silemez. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir hayvanın kurbanı kefareti sağlayamazsa neden gerekliydi? Ne, ne gerek vardı ona? Hayvanların kurbanları günahı ortadan kaldıran gerçek kurbana işaret ediyor. O hayvanın kanı gerçekten günahımızı silemedi. Fakat o bir örnek olarak iman yoluyla biz başka bir gerçek kurbana bakabiliriz. O gerçek kurban neydi? Kutsal yazılar açıklayacak bize. Yuhanna kitabına geçelim. Yuhanna bir yirmi dokuz. Vaftizci Yahya. bir yirmi dokuz. Yahya ertesi gün İsa'nın kendisine doğru geldiğini görünce şöyle dedi. İşte dünyanın günahını ortadan kaldıran Tanrı kuzusu.
Tuhaf bir şey değil mi? Ama Yahudiler için mantıklı geliyordu. Bir sunu, bir kurban. Tekrar Yahya ertesi gün İsa'nın kendisine doğru geldiğini görünce şöyle dedi: İşte dünyanın günahını ortadan kaldıran Tanrı kuzusu. Yani eski ayette, ayette kurbanın sunulması sunanın imanını gösteriyordu. Ama başkasına, başka bir şeye. Adem günah işlediği anda hayatta bile bir an yaşama hakkı kalmadı. Neden o an ölmedi? Günah, ölüm, günah, ölüm. Neden ölmedi? Çünkü bir vekil bulundu. Bir vekil bulundu. Bir kurban bulundu. O kurban neydi? O kurban neydi? Vahiy on üç sekiz. Vahiy on üç sekiz. Vahiy on üç sekiz şöyle diyor. Yeryüzünde yaşayan ve dünya kurulalı beri boğazlanmış kuzunun yaşam kitabına adı yazılmamış olan herkes ona tapana, tapacak. Dünya kurulalı beri boğazlanmış kuzu kimdir? Dünyanın günahını ortadan kaldıran Tanrı kuzusu İsa Mesih. İsa Mesih bu dünya olmadan vardı. Kendisini bir günah sunusunu sundu dünyaya. O yüzden biz söyledik. Yani kurban sistemi neredeyse dünyamız kadar yaşlı bir iştir, bir törendir. Aslında dünya kurulmadan önce o zaman da İsa Mesih kendisini sundu. O yüzden Adem ve Havva günah işledikleri zaman bir vekil vardı zaten, mevcuttu. O yüzden hemen ölmediler. İsa bu dünya gelmeden önce vardı. O yüzden bir bakire, e, bakireden doğdu. Bizim için kurban olacaktı. Bu dünyaya geldi ve bizim günahlarımız için çarmıhta öldü. Gerçek kurban İsa Mesih. Günah görmeyen İsa mükemmel bir kurban oldu.
Boğalarla tekelerin kanları günahları silmez. İsa Mesih'in gün, e, kanı siler. Sonsuz yaşam Mesih'tedir. Allah'ın emrettiği her kurban, eski ayette. Allah'ın emrettiği her kurban İsa'yı gösteriyor. Ne kadar söylersem azdır. Allah'ın emrettiği her kurban İsa'yı gösteriyor. Kurbanın manası budur. Kurbanın manası budur. Her günahın ücreti sonsuz ölümdür. Sizin günahlarınız var mı? Var mı? Elbette var. Hepimizin var. Biz sonsuz ölümü hak ettik. Peki öyleyse beni, bizi kurtarabilir, kim kurtarabilir ki? Kim kurtarabilir ki? Cevap İsa Mesih. Allah Kayin'in kurbanına kabul etmedi. Çünkü imanı yoktu. Neye iman etmedi? Allah'ın verdiği günah sunusunu olan İsa Mesih, İsa'ya iman etmedi. Kayin günahları için kendi kafasına göre sunduğu sununun kabul edileceğini zannetti. Değil mi? Ben buraya geliyorum, kendi işlerim yeter. Rab kabul etti mi? Hayır. Yetmiyor kardeşim. Sizin sözde iyi işleriniz yetmiyor. Yetmiyor. Ama Rab kabul etmedi. Rab sadece ve sadece günah sunusunu olan İsa Mesih'e olan bir imanı kabul ederdi. O yüzden Habil iman yoluyla, iman sayesinde daha iyi bir sunu sundu. Buna karşılık e, Habil evet vereceği, Allah'ın vereceği sunu olan İsa Mesih'e inandı. Habil yağları da getirdi. Çünkü gerçekten kalpten günahlarından pişman oldu ve e, tövbe etmişti. Pişman olmuştu ve tövbe etmişti. Günahımızın ücretini biz ödeyemiyoruz. Mümkün değil. Bedel sınırsız, sınırsız. Allah'ın doğruluğu bedelin ödenmesini gerektirir. Adalet bunu gerektirir.
Allah adil mi? Yasası varsa cezası da gerekiyor. İsa bu bedeli ödedi. İsa bu bedeli ödedi. Bizim için. Onsuz kurtuluş yoktur. Onsuz kurtuluş yoktur. İsa dünyanın kurbanıdır. İsa dünyanın kurbanıdır. Kurbanın anlamı budur kardeşler.